Sayın Karahocagil.
Ederim başkanım. Değerli milletvekilleri, sizlere bundan 70 yıl önce bir siyasi liderimizin konuşmasından bir paragraf okuyacağım. Takdiri sizlere bırakıyorum. Esasen öteden beri milletçe kalkınmamızın düşmanı kesilmediler mi? Şimdiye kadar memleketin muvaffakiyetlerinin birisini dahi kaale alıp bahsettiler mi? Türk milletinin zekâ ve gayretlerinin mahsulü olan bin bir eserden birisine başlarını çevirip baktılar mı? Milletin olan her güzel şeyin birisini dahi benimseme faziletini gösterdiler mi? Hayır, aksine olarak her muvaffakiyeti bir felaket, her güzel ve muhteşem eseri bir zarar göstermek için seneler ve senelerdir nasıl çırpındıklarını milletçe bilmiyor muyuz? Konuşma rahmetli Adnan Menderes'e ait. 70 yıl sonrada bir farkları yok, azıcık tekamülleşme yok. Kafa aynı, yapı aynı, maya aynı. 15 yenilgiden azıcık ders almayı öğrenin.